Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda yine bir e, eski serimiz olan crossbar challange çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Yanımızda Melih var. Melih Arslan.
Merhabalar.
Yeni geldi, yeni transferimiz.
Yeni geldi. <laughs>
Evet, Ukrayna'daydım geçen sene. Kiev'de oynarken.
Şimdi dedik biraz da profesyonel olsun. Bizim oynadığımızı gördünüz zaten.
Aynen, yani mükemmel.
<laughs> Tabii.
Yine e, crossbar challange yapacağız. Nasıl yapacağız? E, biraz sonra videoda bekleyin, durdurup geliyoruz.
İzlemeye devam et. Şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Evet.
Mert kameramanımız. Şimdi ee, belirli bir yerden şut çekeceğiz.
Tabii. Tamamdır.
Üst direğe vurmaya çalışacağız.
Tamam.
Nereden vuralım? Önce onu belirleyelim.
Tamam.
Sen daha iyi bilirsin nereden vurabileceğini.
Orta saha çizgisinin dışına koyalım.
Tamam.
Buradan. Zaten saha o kadar şey bir saha değil böyle.
Ha, yakında dur da sesimiz gelsin.
Efsane. Efsane büyük bir saha değil zaten saha. Yetişir büyük ihtimalle. Her herkesin mesela atıyorum beş hakkı olacak. beş üzerinden kaç vuruyorsun mesela atıyorum iki vurdum. Mesela siz bir vurdunuz, siz ikiniz tekrar bir V S atıyorsunuz. Belki siz biraz daha kötü oynarsanız daha da yakın mesafeye gelebiliriz belki ve sizin işinizi biraz daha kolaylaştırmak adına.
Tamam.
Bayağı.
Ee, şey.
<laughs> Bayağı kolay, kolaylaşır.
Ondan sonra
Bu arada arkadaşlar havada kaç derece lan?
Hava eksi
Hava kaç derece?
eksi üç beş.
üç üç beş vardır.
üç beş derece var. Acayip soğuk. Şu an biz de maske en azından istiyoruz.
Ankara'nın ayazı kesiyor ruhumuzu.
Maskeyi biz çıkardık fazla kimse yok diye. O zaman hadi.
Sahayı çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ilk atışı bana verdiler. Beni noob olarak seçtiler.
Evet. En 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 yeteneksiz, en yeteneksiz arkadaşımız birinci.
Ama ilk vuruşta vuracağım. Şimdi iyi izleyin. Geniş açıdan çek de gör, hem şeyi gör.
Evet.
Ağzına buraya. Ebesine yolladı tabii.
beş tane tekrar vuracağım.
Tamam. Al gel.
Neyse. beş vuruştan bakalım kaç tanesini vurabileceğim.
birde sıfır.
Bir tanesi bir
bir, bir, birde sıfır. Hadi bakalım. Hadi ikide sıfır geliyor. Evet. Tahmin edildiği üzere. Evet, gerildi. Vuruş. üçte sıfır. Tekrardan topu alalım.
üçte sıfır, dört, beşte iki yap. İyi izle.
<laughs> Evet, üçte sıfır yaptı.
Bu gidişle
beşte iki.
beşte iki yapacağım diyor.
bu gidişle seksen tane vursa yine sıfır olacak. Evet, dörtte sıfır gördüğünüz üzere çöp bir vuruşu.
beşte bir.
<laughs> Evet, beşte bir yapacağım dedi.
Ve beşte sıfır tahmin edildiği üzere.
Eren'le kapışmak için yaptım her şeyi.
Eren bir vuruyormuş beşte üç.
Eren beşte sıfır yapacağı için onunla kapışacağım.
<laughs>
Bekleyin.
Ben iddialı değilim zaten. Al. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Eldivenimizi takıyoruz, elimiz düşmesin. Diğeri üşüsün, ondan bir şey olmaz.
Eldiven tekini kaybetmiş.
Şimdi bak, adaletli olması için şuraya koyuyoruz.
Zaten öyle yapacağım.
Boş işler müdürü.
Bu kadar şov yaptığına göre sıfır atmazsa ben bir şey bilmiyorum.
Amaç o zaten.
<laughs>
Burun ucu ve Sabri Sarıoğlu'ndan biraz daha iyi.
<laughs> Şimdi beşte sıfır, birde sıfır oldu. ikide sıfır yapacağım.
Adam beşte sıfır kafasında o kadar odaklamış ki beşte sıfır atacağını ezberlemiş. Evet.
Mükemmel bir vuruş daha geldi.
Ayağım da bot olduğu için olmuyor. Yoksa biliyorsunuz yani önceki videodan gördünüz hepsi giriyordu tek tek.
He aynen ondan.
Bilmiyorum. Bu beşte sıfır bu beş, bu şutu Eren beşte sıfır yapmazsın bugün.
Tekrar tekrarla, iddianı tekrarla.
Tamam ben yapam yapsın.
beşte bir yapsın.
Tamam ben topum. O kadar net söylüyorum. Yapamaz.
<laughs> Vur lan.
Yapamaz.
Hadi bir tane.
Vurmazsa adam değilim ben de.
Evet.
Eren adam olmadığını tescil etti arkadaşlar.
Daha iki şak, daha iki hakkım var, ben karışmayayım dur.
Ne tamam.
Ve adamlık yolunda ilerliyoruz işte.
Top geldi, yerine koyacak şimdi.
Hadi
Canım,
Of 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 hareketlere bak, aman
bakayım.
canım
aman.
Bak ne dediğim bak.
arkadaşım, canım arkadaşım ben top olmayayım diye.
<laughs> Adam adamlığından vazgeçti.
Yapmıyorum, sen top olma diye yapmıyorum. Adamlıktan vazgeçtim.
Evet dörtte sıfır.
Hangi direk olduğumu söylemedik.
Hadi lan.
<laughs> Direğe vurdum ben.
Kardeşim bir tane adı crossbar ağlama abi.
Birisi Ronaldo ile çeker, biz Melih'le çekiyoruz. <laughs> Ulan Berkcan Güven'e de birisi dedik ya, neyse.
Bu Kızıltepe'de Ronaldo'ya en yakın ben varım lan.
Arkadaşlar şimdi son golümü atıyorum. Bir golüm kaldı.
Gol.
Gol değil.
<laughs> Şu, şu hakkı kaldı, evet.
Bir crossbar'ım var. Şutum kaldı.
Maçın
Onu da vuramazsam Melih. Ee, yok ben ben adam olmuyor.
sıra Melih'e geçiyor. Melih çekecek beş şut. Eğer bunu atamazsa Eren adam olmadığını tescil eder. Burada Melih top değil misin?
Vallahi vuruyordu.
Çok korktum lan gel gelecek diye.
Vallahi vallahi vuruyordu var ya, vuruyordu.
Bir.
Evet, bu iki güzel kardeşimiz beşte sıfır yaparak tarihe bir imza attı. Şimdi ben en kötü ihtimalle beşte bir yapacağım. Kendime o kadar güveniyorum.
Yapar. <laughs>
Bu çok büyük bir rezalettir. Tamam, şu Türkiye rezaleti bu. Ukrayna'da kimse öyle yapmaz.
Seyrettiğimiz Melih.
Ukraynalı arkadaşımız Melih Arslan.
Ukrayna'da yerler buzlu ya, ayağa kaymasına çok alışmışım.
Yok ya.
Soğuk mevsime.
Ee?
O yüzden burada olmuyor.
Hadi hadi.
Tüh.
Evet, gol attı en azından. Bu da bir başarı.
Tamam. Bunlar ısınmaydı benim için. Polisler beni ısındırmadılar.
<laughs>
Yen, yenmeyin diye.
Biz ısınmadık, sen de ısınma.
Lan biz ısındık mı? Ben yoksa biliyorsun hepsini direkt üst direk.
Sizin ısınmanıza gerek yok. Bir şey, bir şey, bir şey ifade etmiyor sizin ısınmanız.
Hepsi üst direk. Ondan ondan hadi. Oo, er mu? Evet, kurta dönüştü.
Oo. <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar en azından
Evet, Melih üçüncü golünü atmak üzere.
Sus lan.
en azından top olmadım.
<laughs>
Bu da, bu da bir başarıdır.
Arkadaşlar eğer beşte bir yapsın ben topum. beşte sıfır yaparsa da o top. Kabul mü?
Kabul lan.
Hadi bakayım, büyük iddia.
Tamam. Sen, sen,
İnşallah vuramaz.
Yuvarlanma.
sen zaten sen zaten top olduğunu bilmen kalmadı da neyse. Dur.
<laughs> Mert de aradan yedi lafı.
<laughs> Ha bekle. Top.
Büyüyü yaptım da geldim, biliyor musunuz büyüyü?
Büyü yaptı.
Evet.
Son atış direkt.
Ee, ne hangi şeydi lan sahaydı lan?
Ne?
Hangi stadyumdu? Galatasaray Fenerbahçe yenemiyordu ya.
Kadıköy.
Kadıköy'deki büyüden yaptı biraz önce. <laughs>
Evet. Bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray'ları ağlatıyoruz. Oo, ayağım kaydı. Evet.
Hadi hadi Melih top.
Bahane, ayağım kaydı.
Top olduğunu kanıtladık arkadaşlar bugün. Demek ki ben top değilmişim, top olan buymuş.
Yok öyle bir şey.
Hadi lan hadi.
Şimdi aynı iddiayı
Tamam şimdi tekrar çekiyoruz arkadaşlar. Bu sefer üç tane şut çekeceğiz.
biraz daha yakından ama.
Yo yine buradan.
Çekemiyoruz ki, biraz daha yakından çekeyim.
Olsun.
Bunlar ısınmaydı, ısınma, ısınma. Bunlar sadece ısınmaydı.
Evet evet.
Hava
Şimdi
Tamam.
zaten çok soğuk. Anca sıfır dereceye çıkabildik.
aynen <laughs> yirmi beşe çıkınca bir yirmi elli şut sonra <laughs> o zaman görün
Evet. <laughs>
sekiz yüz şut sonra herkes beşte beş yapabilir belki.
Tamam o zaman hadi devam. Sıra kimde? Mert'te.
Ben de. Şimdi abinizi izleyin. Geniş açıdan çek de direkt vurduğumu görsünler. Şuradan çekersen görürler.
Ben göstereceğim.
Şeyde görürler.
Göstereceğim ben.
Tamam.
Vuramayacağım. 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 Ben biliyorum işi.
Sayılmaz.
Vurdu.
Vurdum.
Sayılmaz.
Ama o sayılmıyor.
Saymadılar, ben vurdum.
Maalesef sayılmıyor.
Lan o kadar yakından bile vuramadım. <laughs>
Kaleye bile bakmıyorum ki.
Ukrayna'dan transfer ettik iyi oynuyor diye.
Bir şey yapamıyor ya. Evet, Mert tekrar oynuyor.
Arkadaşlar e, söyle <laughs> Ukrayna'da kızlarla oynuyormuş, ondan daha iyi oynadığımı söyledi.
Hayır. Hayır. Tamam neyse. Ben...
<laughs> Oynadığını söyledi.
Evet.
Erkeklerle gelince o kadar iyi oynayamıyor.
Kızlar kızlar bana bakmaktan oynayamıyordu. O derece. Evet. birde sıfır. üç tane hakkım vardı zaten.
Oğlum
Sen iki tanesini atamazsın. Geç onu.
kız olsa ben bakın o zaman görünmeyin de neyse.
<laughs> İzleyen kız olsa Mert. Şu an hepsi tek tek.
ikide sıfır. Evet. Hiç şaşırtma.
Bekle hemen çekiyorum. Ee?
Daha bir kere bile beni şaşırttığını görmedim.
<laughs>
O derece.
Dün yine buradaydık biz. Şuradan kızlar geçti. Bir şut çekiyorum. Anam anam.
Şut şut çekmiyor, şut çekmiyor. Ayakta bot var. Ben bir şutlar atıyorum, hepsi doksan. Hepsi doksan. Çat çat. Normalde tutamaz. Abazarlığı tuttu tutuyor. Libidosu arttı şerefsizin top oynarken.
Oba.
Bu nedir ya?
Bir sonraki tur kimse atamayacak yine bu tur. İyi izleyin. Bir sonraki tur.
Bekle lan, bir sonraki turu beklemeyin.
Tutturacağım öyle öyle yapacağım.
Bekleyin bekleyin. Bir sonraki turu falan bekleyin bekle. Kimse atamaz dedi ya. Uzat uzat uzat.
<laughs> Vay babanız.
Bu da bu da bu da senin kıçına girsin lütfen.
<laughs> Melih, Melih vurdu ve
Kabul etmiyorum. Ben görmedim.
İki, bir.
crossbar'da ilk şutumuzu şeref golünü attı.
Bir de bir. Bir de birden devam ki. Üçte üçe adım adım. İki de iki, iki de iki düşük bir ihtimal ama olması dileğiyle. Şimdiden Mert'i geçtim.
Evet.
Çünkü sen üçe sıfır attın. Tamam mı? Hareket yapma, hareket yapma. Hareket yapma ama.
Hareket yapma. Elini önüne kolunu. Hareket yapma. Evet arkadaşlar şu anda topun başında.
Üçüncüyü vur, üçüncüyü vurarak yüzde otuz üç nokta dört ortalamaya çıkartacağım vurmamı. O derece.
Hadi bak, hadi göreyim.
Ben kesinlikle güvenmiyorum.
Şans getirir.
He.
He.
Topa ağırlık yap, topa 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 ağırlık yaptığı için vuramadım.
Bak gördün mü şans? Şansı gördüm ama.
sekiz kilo balgam atmış.
<laughs> Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz Eren Bey?
Vallahi yalan. Ben öyle bir şey
Ben,
on sekiz
yapmadım.
ben bir kiloluk tükürdüm.
kendisine kendisini on iki seneye yakındır tanırım. Daha bir kere balgam attığını görmedim. on iki senedir biriktiriyorum. Sırf bu anı beklemiş. Sırf Melih vuramasın diye.
Sıra, sıra bende mi?
Sıra Eren'de.
Sıra sende kardeşim.
Evet şu an arkadaşlar topun başında, başında değil şu anda.
Neyse ben zaten çok şaplaklıyorum. Sen üç tane vuramazsın.
Olacak inşallah.
Bu, bu iki tane vursun. Tamam bu iki tane vursun, ben halı saha malı saha yalan vereceğim. Topu patlatıyoruz burada.
İddialar iddialar. Oo, topu patlatıyor lan bu. Ama bizim de, bizim de zararımıza.
Ya, video çekemeyeceğiz, video çıkmayacak.
Tamam. Tamam sizi, size topu alıyorum ikinize.
<laughs> Tamam. Bir dakika bir dakika. Şimdi olayı söylüyorum. Atarsa Eren birinci Melih atacak, ikinci Eren atacak, en sonunda ben atacağım. Ee, olay bu şekilde gerçekleşti. Devam edecek.
Hayır hayır.
Şu an sadece sıralamayı belirliyoruz.
Hayır hayır. O da üç tane vuracak. Kaç tane vurduğuna bakarak şampiyonluk belirlenecek, tamam mı?
Ondan sonra sıralamayla tekrar atacağız.
Sen sen yüzde seksen ihtimalle sonuncusun. Tamam mı? O kadar. Bence vuracak bir tane. Üçte üç yapamaz ama bir tane vurur bence.
Yan direğe vurdu.
Sayılmaz.
He.
Yan crossbar.
Oğlum ben de çarptırdım, geri vurdum. <laughs>
Oo. Üf üf üf.
Of of of. Evet.
Kamera açıkken oluyor bunlar.
Harekete harekete gelince var, hareketler var. Şut. Ee.
Evet.
Kofti bunlar ya, kofti.
Eren sana koftan adam dedi. Ne yapacaksın bu konu hakkında? Vur şunu.
Kofti ne lan?
Boş.
Ha.
Çöp gibi çöp.
Tamam biliyorum.
Allah Allah. Çocuk kabul ediyor her şeyi.
Karabiber kaçtı.
<laughs> Düşünce güzel ama şut dağlara taşlara gitti.
Kaçıncı attım la ben? Kaçıncıyı attım ben?
İkinci attın, sonuncusu sende.
Ha tamam, daha bir tane var oğlum. Bu kesin bak, bu kesin.
Mert'le Eren kapışacak. Ben Şaplak Şov. Baba şampiyon.
He ondan, aynen ondan he.
Baba şampiyon. Bak. Vuramadım. Aha. Yok yok. Buz kütlesini vurdum kardeşim.
Buradaki buz kütlesine vurdu. <laughs> Bu da büyük bir başarıdır bence.
Emekçi sen sen emekçilere hakaret mi ediyorsun? He? O adam o adamlar onu toplamak için sekiz yüz gün çalışıyor.
Ne alaka ya? Yok ha. <laughs> Arkadaşlar bu sahanın yarısını zaten bir temizledik. Diğer yarısını da temizlememişler zaten. Baksanıza.
Bak vi video için, sırf video için buraları temizledik tek tek.
To- sırf top oynayacağız diye. Yo dün top oynayacağız diye temizledik biz onları.
Bak. Abi orada var.
<laughs>
Bak sırf video çekeceğiz, top oynayacağız diye çekeceğiz. O abinden dekiler.
Hatta şu yola kadar biz açtık. Şu yola kadar.
Aynen.
Ama video için değil.
Vallahi biz açtık.
Biz kendimiz
Bu arada.
Evet biliyorum, ben de vardım.
top oynamak için açmıştık onu. Çaktırmayın.
Aynen. O bize yardım etmedi.
<laughs>
Olsun. Vur.
Ben yoktum çünkü.
Tamam.
Ben ders alıyorum.
Şimdi dur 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 dur.
He.
Siz ikiniz şimdi, şimdi ben çıktım aranızdan.
Tamam.
Ben çünkü geçen round üçte bir yaptım. Siz ikiniz üçte sıfır yaptınız. Siz ikiniz tekrar kapışacaksınız. Tamam mı?
Ben bir şey fark ettim. Ben tamam diyemiyorum biliyor musun? Tamam diyorum.
Çok önemli değil, onu geç.
<laughs>
Sen de öylesin. Ne yapalım? Sen de öyle kabul ediyoruz.
İkiniz kapışıyorsunuz.
Okey.
Size on şut hakkı. Tamam mı? Zaten vuramıyorsunuz. on tane üst üste deneyin. Belki ısınırsınız, ayağınız dengelenir.
Eee?
beş tane yap, yakından yapsak.
O da olur. Tamam.
Tamam. Tamam şimdi sıra kimde? Eren şu an şutunu çekti. Şu an şutu.
Şu an şutumu çektim ben.
Taş kağıt makas yaparsınız, bekle.
Şimdi şiya şendi. <laughs>
<laughs> Tamam hocam.
Evet, şu an arkadaşlar e, birinciyi belirledik. Birinci Melih, ikinciyi ve üçüncüyü belirleyeceğiz. Şimdi Mert'le ikimiz beşe atış yapacağız biraz daha yakından.
Yakınlaştırdık çünkü baktık çekemiyoruz.
Evet, gördüğünüz üzere yani
Şu hizadan atacağız.
kale ile arasındaki mesafesi hemen hemen şöyle bir şey. Onlar buradan vuramazlar.
<laughs> Şu salağı çekseydim ya keşke. Geliyor. Geliyor.
Vursaydı var ya, ne olurdu o zaman? Ki bir vursaydı var ya, bir, bir en saçma değil, dünya üzerinde bir rekor olurdu bu.
En saçma vuruş olurdu.
En çok gelerek crossbar yapar.
Zıplaya tavşan vuruşu olurdu adı büyük ihtimalle.
Çekin şimdi.
Arda da. Gidişe bak ya.
Benim favorim Mert. Tavşan zıplayışından dolayı. Bu arkadaş çöp çıktı.
Oğlum bak zıplamadan vuruyorum nasıl vuruyorum. Arkadaşlar zıplayarak çektiğim için çekemedim, şimdi iyi izleyin.
Zaten beş hakkınız var. Sakin olun. Daha ikide sıfırsın. Onlar için hakkı yükselttik.
Ayağımda bot var yoksa biliyorum.
Yok öyle bir şey. Yakın.
Seri seri.
Yakın, yakın. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında Mert Bey?
İyi izleyin.
İyi izleyin. Size bir mesaj göndermesi söz konusu.
Bak bak.
Vuracağını garanti ediyor gibi bir durum var.
Videonun sonuna kadar izleyin. Son vuruş mu lan bunu?
Evet. Yok.
Evet, evet.
Gene vuracağız ya.
Evet, evet.
Tamam.
İki tane tavşan vuruşu, iki tane çöp vuruş. Eşittir dörtte sıfır. Son hakkı.
Beni çeksene çocuk, nereye çekiyorsun ya?
Kanka seni çekiyorum aslında, neyse.
Çekmelik miydi? Bu çekmeye değer miydi?
Yorum, yorum. Yorumunuzu alalım.
Hava karlıydı. Çok zor şartlardaydık. Ayağımızda bot vardı. Ondan da yapamadık. Üzgünüz. Bir sonraki maça bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Bildiğiniz üzere çok zor şartlardan geçiyoruz.
A iki Türkçe.
Şu anda e, mahallemizin halı sahasında bulunan bir topla top oynuyoruz. <laughs> Ne boş yapıyorum ya.
Bakın arkadaşlar.
Sonra editi zor oluyor, boş yapmayacağım.
<laughs> Bakın görüyorsunuz, sizin için edit bile yapmıyor yani. Dur lan, bu iyi olmadı. Onun videosunu kanalına açacağız. <laughs> Neyse sizin için yapıyoruz editleri. Ee, bir de para kazanmak için.
Ta- kazancımız on kuruş.
Da, daha para kazanamadık.
O da yok.
<laughs> İnşallah kazanacağız. Arkadaşlar beğenip abone olursanız bakın abo
Bak izleyenlerin yarısı abone olmuyor. Bak doksan bir abonemiz var şu anda. Ee...
Total izleme sekiz bin.
<laughs> Bir tane
<laughs>
Yola
video bin beş yüz bin dört yüz küsur izlendi. Taş boyama videosu. Ona da ikincisini yapacağız, haberiniz olsun.
Fakirlikten taş boyuyorlar ya.
çok izlendi. Çok izlendi. <laughs> Çok izlenmiş.
Evet.
Neyse şimdi
Evet. Bir de sıfırdan devam ki.
bir de sıfır oldu mu lan?
Ulan dağıtmadım ben.
Dağıtmadı lan adam.
Atmadın mı?
Hadi at hadi çabuk ol.
Evet.
Noob.
Vurdum sayılır.
Vurdun sayılmaz.
Ama Mert'inkini saymadığımız için onu.
Vurdun say vurdun sayılmaz çünkü vuramadın.
Mert'inkini saymadığımız için onu saymadım.
Eren geriliyor. Geriliyor. Atletizm yarışması değil bu, nereye gidiyorsun?
Evet. Benim taktiğimi kullanacağını düşünüyorum. Oturan boğa taktiğini kullanıyor. Koşuyor. Evet. Şu an topun başında dikkatli. Eren Balaban var.
Taş kağıt makas.
Allah'ına kavuşturdu topu.
Mbappe stili ama çakması. Yerli hali bu kadar oluyor.
Bu da olmadı arkadaşlar. Bu da mı gol değil be?
üçte sıfır. üçte sıfır. iki şutunuz kaldı.
üçte sıfır mı? beş tane. Aa beş tane çekiyoruz değil mi lan?
Hadi bakalım.
Ben üç tane sandım.
Eren Reis çöplüğünü kanıtladı bize. Ne kadar çöp bir topçu olduğunu. dörtte sıfır. Kardeşim şu bak şu. Anlatıyorum. Bu ne kardeşim ya? Yarı zamanlı futbolcu, yarı zamanlı spor eğitmenliği yapıyoruz ya. Bak. Ayak içiyle. Sen taktikleri dinlemiyorsun. Bu. Anladın? Tamam mı?
Okey, anladım.
Çok fazla güç yok. Havanın, havanın azizliğine uğradım ben.
Çok zor şartlar.
Havanın azizliği.
He.
Çok soğuk, ne alalım? Ankara böyle oluyor. Başkent.
Ankara'nın Tamam atmıyor.
Arkadaşlar e, yaptığımız mat top oynadığımız sahada abla spor yapıyor. <laughs>
Türkiye'de böyle işler.
Evet arkadaşlar biz e, mal olduğumuzu anladık. Penaltı noktasından çekeceğiz. İlk vuran kazanıyor. Bir, bir aşık çekeceğiz, bitireceğiz diyor.
Mert gaza geldi arkadaşlar. Şu an çok büyük risk alıyor.
Ankara'da direkt vuramayanlar bu şekilde saçma sapan hareketler yapar.
Çekil.
Soğuğun kafası, soğuktan oluyor.
Oo!
Ah ayaklarım.
Te, te, tebrik, tebrik.
Çok güzel attı lan.
Evet, sırada diğer noob.
<laughs> O da ayakkabısını çıkar.
Hile yaptı.
Olay ayakkabıdaymış.
Yerler soğuk mu lan? Yerler sıcak tamam. Bu arada çorapları kesme. <laughs> Çorapları gösterme.
Boydan yukarısını alalım. Kesinlikle mi? Kesinlikle Minecraft oynamıyoruz. Hiç kimse.
<laughs> Gözükmez diye giydiydi.
Ama rahatlatıyor ha.
Ee,
Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft'lı çoraplarımla atış yapacağım. E, Mert biraz önce öyle yaptı, vurdu. Şimdi inşallah ben de vuracağım. Vuramazsam
ben ikinciyim.
ben sonuncuyum.
G G ikinciyim. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bu kadardı.
Evet, evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Kral yine kazandı.
Bugün yaptığımız şey e, crossbar challenge'da üst direğe vurmaya çalıştık. Melih birincimiz oldu.
Tabii ki.
İkinci Mert oldu. Ben de üçüncü oldum. Zaten biliyorsunuz.
Beklendiği üzere, beklendiği üzere.
Yani.
Beklendiği üzere evet.
Zaten biliyorsunuz Mert de bizim ne kadar mükemmel futbol oynadığımızı. Bu da işte Ukrayna'dan geldi diye bir videoya at atar dedik. <laughs>
Oğlum ülke dışına gelen insan bir hoş geldin şey yapar ya. Şerefsizler bana virüslü müsün diye soruyorlar. Hoş geldin demiyorlar, virüslü müsün diye soruyorlar. Evet, merhabalar, merhabalar.
Elimde, elimde kamera var biliyor musun? Kamera tutuyorum biliyor musun?
sekiz yıllık sözleşme.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
sekiz yıllık sözleşme.
<laughs> Videoya abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Bak izliyorsunuz izliyorsunuz.
Videoya abone olun ama sakın kanala abone olmayın.
Ha,
Arkadaşlar, arkadaşlar bu, bu bunun A bir Türkçesiyle hiçbir şey anlamadığınız için kanala abone olunuz.
<laughs>
Lütfen beğen, beğenmeyi de
Kanala şuradan abone olun. Buradan videoyu izleyin. Şuradan da beğenin işte.
ve beğenmeye, beğenmeye özen gösterin lütfen.
Biliyorsunuz.
Lütfen.
Evet.
O kadar emek var.
Trendlere çıkalım biraz.
O kadar o, o kadar emek var.
Evet. Bakın buralar buralar temizledik ki.
Emek, emek.
Bak siz izliyorsunuz izliyorsunuz sonra abone olmuyorsunuz.
Emek, emek, emek.
Abone olun lütfen.
Evet, emek, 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 emek.
Emek.